Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir kutu açılımıyla daha birlikteyiz. Kargolarımız geldi. Bu sefer 3 kutumuz var. Bakalım açacağız. Neler gelmiş. Şimdi öncelikle şöyle Trendyol'dan bir ürün geldi. Bunu en sona bırakacağım. Trendyol'dan, pardon, bu hepsi jet, hepsi burada. Şu da hepsi burada. Evet. Şimdi şununla başlayayım ya. Şöyle açayım. Bu neymiş lan? Bak bu sürpriz oldu. Bunu hiç beklemiyordum. Ben almadım bunu, eşim almış da. Özel sunumlar için mini dokunuşlar. Ha, bu şey. Pizza börek hamur ruleti. Kesiyorsunuz. Çok güzel bir indirim varmış. Oradan aldığımı hatırladım şimdi. Şunu açayım. Bunu nasıl paketlemişler ya? Şuradan girsem ne olur ki? Değişik bir şey var bunda ama çözemedim. Vay be. Öyle bir paketleme yapılmış ki. Vay arkadaş dersiniz. Tebrik ediyorum. Gerçekten bunu paketleyen kişiye ama samimi olarak tebrik ediyorum. Güzel bir paketleme olmuş da acaba paketlemeye değecek bir şey mi? Yani o kadar, Allah Allah, şöyle bir şey. Bu ne ya? Birçoğunu hatırlıyorum, birçoğunu hatırlamıyorum. Kusura bakmayın.
Genelde anlaşıldı. Mutfakla ilgili bugün kutumuz. Evet. Şöyle bir şey geldi arkadaşlar. Bu süt karıştırıcı. Yani süt, pardon, süt karıştırıcı derken yani köpük yapıyorsunuz bununla. Mesela işte kahvenizi, işte cappuccino'nuzu, mocha falan, bu işte espresso, latte, ne artık köpük olacak ne varsa yazmış zaten. Cappuccino, süt, milkshake, macchiato, latte, cappuccino demiş gene. Evet, bu tarz şeyleri köpürtmeye yarıyor. Paketi açalım. Allah Allah, ucunda şöyle bir şey var. Basit bir şey görünüyor ama bakayım. Pili yok. Pil şu an yanımda değil. Neyse. Ona bakacağız artık. Bunu deneyeceğiz gene. Şöyle bir makine. Hayırlısı olsun. Bu da geldi. Evet. Geldik en son kutumuza. Şunları şuraya koyalım. Bunu da alalım. Bu arada gerçekten hani paketleme için teşekkür ederim. Yani güzel bir şey olmuş. Açıyorum arkadaşlar. Açmadan önce bu Trendyol'daki şeyde faturamız galiba burada. Ha, burada şey var bakın. Şöyle bir fatura şeyi. 4 adımda. 4 adımda nasıl iade yapılır demiş. Trendyol'a gir ve siparişlerim sayfasına git. Kolay iade butonuna bas. Üründen mesela açtım şimdi, atıyorum. Herhangi bir sorun oldu, bir şey oldu. İade yapabiliyorum. 2 demiş, ürünü seç. İade edeceğin ürünü ve nedenini seç. İade kargo kodunu not al demiş. 3. Ürünleri eksiksiz şekilde faturası ile beraber pakete koy. 4. İade kodunla paketi kargoya ver ve ücretsiz iadeni tamamla. Çok güzel bir şey. Bir adet işte barkod numarası falan, stok kodu hepsi yazmışlar. Bu fatura dursun. Şimdi açalım. Üründe bir şey var mı yok mu? Ürünümüz Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar kış dönemine giriyoruz. Eğer sizlerin de evinde çocuğunuz vesaire bir şeyiniz varsa bununla, yani bebekler için hele daha kolay bir şekilde ölçüm yapabilirsiniz. Ateş ölçer, termometre diye geçiyor. Cihazı ben yorumlara göre aldım. Bakalım kullanacağız. Nasıldır nedir? Biz de tam şu an bilmiyoruz. 8 şey varmış. Derecesi, zamanlayıcısı, bir de sesliymiş. Cihazın içinden şöyle kutu içinde kutu çıktı bu arada. Gerçekten bu da önemli. Şöyle 2 adet ince kalem piller çıkıyor. Şöyle bir de ateş ölçer kullanma kılavuzu çıkıyor. XS markası bu arada. Diğerleri çok aşırı pahalıydı. Bu da indirime girmişti arkadaşlar. Fiyat konusunda bu ne kadardı ya? Bu da indirim değil de. Acaba ne kadardı? Şu an tam hatırlamıyorum ama 70 miydi? 70 lira falandı galiba ya. Evet, ben ürünü açmak istiyorum. Açmadan önce de şöyle kullanım kılavuzuna bir bakalım. Kızılötesi termometre tanıtımı diye geçiyor. Yazmışlar. Bu alından ateş ölçümüne uygulanabilen temassız bir kızılötesi termometredir. Termometre alından yayılan ısı radyasyonu toplayarak vücut sıcaklığını ölçer demiş. Ondan sonra zaten özellikleri falan var. Burada göstergesi var. İşte nasıl olacağını seçeceğim. Bir bakacağım ben direkt. Sabırsızlanıyorum. Bunu da açalım. Düzgün açalım ki kutuda, hani kutu içinde geldi ama üründe bir şey var mı yok mu bilmiyoruz. Onun için şu şekilde. Vay, şekli arkadaşlar büyük ya. Hani içinden bir sürü şeyler çıktı. Bu ne? Sertifika. Sertifika çıktı bir tane. Bu ne? Warranty card. He, bu şey. Serino değil. Ürün herhalde geri mi göndereceğimiz zaman bununla beraber nedenini falan yazıyoruz. Bu sermone. Bu da kullanıcı kılavuzu. Bu da İngilizce olan arkadaşlar. Gene kullanım kılavuzu. Türkçe var mı? Yok, zaten o öbür kitapçığında vardı.
Evet. Ürün böyle bir şey. Basit görünümlü ama bence güzel bir şey. Şöyle ölçme şeyi var. Pili nerede? Ezbere gidiyorum. Başka bir şey var mı diye bakıyorum da. 32 derece 42.9 derece arasında gösteriyor. Evet. Şimdi biliyorsunuz bebeğimiz korona olduğu için Allah'ım herkesi korusun bu illetten. Yani bu şey bebeklerde yani şu tarz ölçme cihazları çok uğraş istiyor arkadaşlar. Yani bu tarz ateş ölçerler. Ama şu bebeği falan ya da işte çocuklarınızın direkt ateşini ölçüp de hemen bakabileceğiniz şey. Yani çok çok da tavsiye ediyorum. Yorumlardan da gördüğüm kadarıyla gerçekten herkes memnun. Biz de bakacağız, deneyeceğiz. Şimdi artı eksi muhabbeti. Artı. Ha, şurada yazıyor. Artı, sol taraf artı, sağ taraf eksi. Tabanca mermisi doldurdu gibi hissettim. Aa, bir şey oldu. Vay. Gitti. Geldi gitti. Niye geldi gitti? Ekran Allah Allah. Arkadaşlar bu şekilde şu an niye böyle oldu? Pil oturmuyor diyeceğim ama olmaz ki. Ha. Hold kilitli. Bir dakika bekleyeyim. Ölçtün mü sen şimdi?
Şimdi arkadaşlar 9 bu derece 8 derece. En son ölçtüğü şeyi gösterdi şu an. Biraz bekliyorum. Tak diye ölçtü çünkü. Cihaz kendiliğinden kapanıyor. Bu arada. Hemen de ölçüyor. Şöyle. Evet. 36.5. Şu an ölçtü. Benim ateşim 36.5. Kapanıyor. Anladığım kadarıyla. Şurada bir tane tuş var. Basıyorsunuz. Şu an kilit ekranı hold yazıyor. Şöyle elinizi getiriyorsunuz. Basıyorsunuz, hemen ölçüyor.
Evet arkadaşlar, ürünü gördünüz. Gayet kullanışlı bir ürün. Bunu ayrıyetten deneyip de, yani bebek üstünde de deneyip de şey yapacağım. Ve şöyle bir ateş ölçerimiz var biliyorsunuz. Bunu da deneyeceğiz. Bakalım ne olacak. Bizi takip etmeye devam edin. Kanalımıza abone değilseniz hemen şu alt taraftan abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.